Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar gerçekten efsanevi bir kapış yapıyoruz arkadaşlar ve yanımda Ender var. Hoş geldin aga, görmüş olduğunuz üzere.
Merhaba. Merhaba Reis.
Ne yapıyorsun aga?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben diyeyim bak arkadaşlar, biliyorsunuz ki köylü...
Hulk olacağız ha.
He?
Bugün Hulk olacağız seninle.
Aga niye söylüyorsun? <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz ki köylü versus Cabbar'da arkadaşlar gerçekten hani yorumlarda falan filan baktım, dediğiniz ki hani süper kahraman.
Ahmet sinirleniyorum bak Ahmet. Ne oluyor lan?
Evet, ee, bu da böyle bir şeydi arkadaşlar. Köylü versus Cabbar setini yaptığımızda yorumlarda yazdınız ki hani süper kahraman gelsin, süper kahraman gelsin ve hani ben dedim ki hani ne olabilir, hangisi en efsanevi olabilir ve abi Yeşil Hulk versus Kırmızı Hulk arkadaşlar. Efsanevi bir e, süper kahraman kapışması olacak.
Az önce gördüğüm gibi sinirlenince böyle Hulk oluyorum ben arada. Sen de oluyor mu abi?
Aga ben Kırmızı Hulk olmak istiyorum.
Sinirlen.
Ne yalan söyleyeyim var ya, şu anda Kırmızı Hulk olmak istiyorum ve burada da arkadaşlar seçeceğiz. Burada Jungle Wood falan filan var. Bunları arkadaşlar yünleri zaten koruyoruz biliyorsunuz zaten bayağı bu efsanevi haritalardan.
Ben savaş Hulk için ben tıklayayım.
Ender, ne düşünüyorsun aga bu Hulk versus hakkında?
Bak bence çok efsane olacak ve patlaya patlaya osurta osurta efsane bir savaş olacak.
Aha aga, arkadaşlar bildiğiniz üzere Hulk öyle bir osuruyor ki alttaki bloklar falan filan yok oluyor yani. Bu arada abi.
Giderken göstereceğiz.
Hı?
Giderken gösterisi çünkü şuraları kırmamız lazım zaten giderken.
Aynen aynen kıracağız arkadaşlar.
Orada
Bu arada bu video kaç bin like gelir Ender? Bu video kaç bin like gelir?
düşünüyorum şu anda Ahmet kaç bin gelir biliyor musun?
Kaç bin gelir aga?
dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz bin yirmi yedi bin altmış iki.
Arkadaşlar bu videoya otuz bin dokuz yüz doksan yedi bin <laughs> arkadaşlar like butonunu şöyle bir maviye boyarsanız çok ama çok mutlu olurum.
dokuz bin.
Hani daha
Hani mavi renk olursa daha güzel böyle video, video izlerken böyle bir gaza geliyorsunuz söyle.
daha daha hızlı, daha hızlı izleniyor, daha kaliteli.
Aa mavi renk mutlu oldum diyorsunuz böyle değişik.
<laughs> Aynen arkadaşlar, like butonunu şöyle bir şirinlersek çok mutlu olurum. Şimdi Ender hazır mısın aga? Ben e, misafir olduğum için ilk ben tıklıyorum. Sen şöyle bir yer çekil.
Abi ben tıklayayım bu sefer.
Yer çekil aga, ben tıklayacağım.
<laughs> Sen oğlum ben tıklamalıyım.
İyi aga tıkla. Bak tamam ben tıklayayım hadi.
Hadi sen tıkla, hadi sen tıkla.
Bak hiç kibar değil, <laughs> hiç kibar değil. Direkt tıklarım yani. Tıkladım. Aa odun geldi, bir daha tıklıyoruz. Odun bloğu benim. Ee, şimdi tıkladım. Aa kırmızı, kırmızı oldum. Ya işte yani bu hani ben e, dedim kırmızı olmak istiyorum. Kırmızı olduk. Şunu şöyle atalım. Hazır mısınız abi? Giyiyorum.
Aga iyi.
Abi. Abi efsane.
Hem kaslı çocuk.
Abi aşağı düştüm. <laughs> Abi aşağı düştüm. O değil de boğazımdan daha demin boğulma sesi çıktı.
Bayağı.
Aha ölmüyorum. Dünyanın sonunda ölmüyorum. Oha. Kill yazacağız abi.
Aga bu Thor fragmanı izlediysen eğer Thor böyle tıraş oluyor aga, böyle konuşuyor falan da artık yani bayağı kaslaştırmışlar bu Thor Reis.
Dünyanın sonunda ölmüyoruz. Aynen de hani abi. Hani efsane değil mi aga?
Kaslısın bak gibi kaslarını bir sıkı gibi kaslarını.
<laughs> Aga üç D gözlüğüm var aga.
Ben size
Hulk'lu üç D gözlük var aga.
Ha.
Aga. <laughs>
Aga bak şimdi sen beni izle. Hazır. Dur arkama geç.
Aga uyuz oldum. Çok fena osuruyor aga bu. Bir dakika geliyorum. Geldim. Oha jet gibi koşuyor aga, bu ne böyle?
Hazır
Geldim.
musun? Dur bir dakika şimdi. Hazır mısın?
Hazırım aga. Koşa koşa yapacağım.
İzliyor musun?
Osuracaksın değil mi? Tak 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 tak. <laughs> Aga sen ben deneyeceğim bir dakika.
Yok oldu, uyuz oldum, öldüm.
Koş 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 koş.
Aga bu sefer
Abi efsane.
ölmüyorum yalnız, ölümsüzüm şu an. Armor'u çıkarmam lazım aşağıdayken.
Abi harbi efsane. Aşağı düşünce direkt kill çek. Ama aşağı düşme ne olsun? Direkt havada ya da havada direkt kill çekme olsun abi. Direkt havada kill çekme olsun.
Abi ar armor, ben direkt armor'u sildim ya.
Yani ya da öyle yaparız.
Burada olduklarını.
Ee, şu anda arkadaşlar saat on altı geçiyor.
Hadi abi.
yirmide biter Ender. yirmide biter abi. bir, iki, üç başla abi.
Aga.
Yün şey koymak olmasın.
Da.
A koymak ol olsun mu A koymak ya? otuz iki tane olsun.
Olmasın aga, o son çok berbat.
otuz iki tane olsun.
Yok aga hiç olmasın ya. Çok şey oluyor. İçine giriyorsun sonra uç oluyorsun.
Değil mi?
Adamı yok et.
Harbiden ha. A olmasın, harbiden A olmasın ya. Şöyle yapalım. Bu arada şeyle yok etmek olsun mu sence A'ları?
Harbiden aga çok.
Osurarak yok etmek olsun mu yünü? Sence olsun mu?
Oturacak mı?
Ay, osurarak sence yünü yok edelim mi? Ne dersin?
Aga yok etmek aga direkt yok olur yalnız öyle. Olsun abi, değişiklik olur.
Harbiden ha, değil mi? Çok güzel olur ha.
Olsun ya.
Abi var ya şu anda gaza geldi. <laughs> Şu anda vallahi gaza geldim.
Sıkıyorum on kilometre adam yukarı yukarı uçuyor yalnız ya.
Abi efsane bir şey arkadaşlar. Yani bugün kırmızı Hulk ve yeşil Hulk'u kapıştırıyoruz görmüş olduğunuz üzere ve bence harbiden çok efsane olacak.
Gerçekten çok isteyen vardı, o yüzden biz de yapalım dedik.
Aynen öyle. Şöyle yapıyorum.
Zaten çektiğimiz bütün videoları sizin yorumlarınızdan yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Sizin istediğiniz
Ya biz süper ben süper kahramanları harbiden çok seviyorum. Hani e, yorumlara baktım, gördüm, dedim ki Ender gel süper kahraman kırmızı Hulk ve ise yeşil Hulk.
Evet.
Yakında şirinleri kapıştıralım Ender.
Aynen.
Dur bakayım.
<laughs> Şirine versus gözlüklü reis.
<laughs> Harbiden çok efsane olur ha.
Şş. Şirin babayla Şirine yatıyormuş, öyle bir şeyler duydum. Doğru mu aga onlar?
Aga be ya. Dur bakayım şimdi böyle yaptık, tamam.
Doğru değil aga onlar.
Hop yok. Aa, aa bunlar yok olmuyor. Aa. Aa bu yok oluyor, uyuz oldum bir dakika.
Uyuz oldum şu anda sana, ne yapayım?
Şeyler yok, taşlar yok olmuyor. Abi aşağı düştüm, uyuz oldum.
Ya.
Abi ya bu ne ya?
Evet, tam üç dakikamız kaldı aga.
Vallahi aa dur kill çekeceğiz abi, uyuz oldum, ölümsüzüm. Kill çektim.
Yok bir kale yapmış fikrim yok ama birazcık değişiklik olsun dedim, biliyor musun Ahmet yani.
<laughs> Aga ben şu anda çok değişik şeyler deniyorum bak, uyuz olabilirsin beni gördüğünde. <laughs> Aga, aga aşağı düşeceğim diye çok korkuyorum. Bu arada arkadaşlar şu anda saat biraz geç, hani o yüzden dolayı rahat sesim gelmiyorsa kusura bakmayın abi. Yine aşağı düştüm, gözünü seveyim ya. Abi uyuz oldum şu anda ya.
Aga çünkü ben odunla sen kazmayla kırabiliyorsun da ben baltayla kırar, kazmayla kıramam onu.
Aa kill yazacağız sahi. Bakalım. Aa, aa, ne aga?
He? Ben balta alıyorum. Çünkü
Balta mı? Neden?
ben de taş var, sen kırabiliyorsun, ben nasıl ta- kazmayla şeyi mi kıracağım, odunu mu kıracağım?
Taşları kıramıyorum ben. Taşlar kırılmıyor.
Kazmayla kırabiliyorsun işte, senin kazmanla hızlı kırılıyor. Ben taş balta aldım, tamam mı?
Taş taş balta mı aldın, kazma mı?
Sonra mı? Taş balta.
Baltayı ne yapacaksın aga? Neyi kıracaksın baltayla?
Senin odun koyuyorsun ya, onları kırmak için.
He, onları şeyle osurukla kır.
Oğlum sen kazmayla kırabiliyorsun ama benim taşlar işte.
He, anladım. Aa, doğru, osurukla taşlar yok olmuyor. Sen daha avantajlısın.
Abi benim senin base'inden özel kazmayı almam lazım. Uyuz oldum şu anda bak. Abi harbi uyuz oldum şu anda.
Ama bir gerek yok hani mesela şimdi senin o özel kazmana falan.
Harbiden ha. Sen direkt osurarak yok edebiliyorsun abi. Ya biraz bekle. <laughs> Vallahi biraz <laughs> biraz bekle, haksızlık olmasın.
Aga bir dakikamız kaldı. Aga. Ben bir dakika sonra kovalıyorum Ahmet. Bir dakikamız kaldı yalnız.
Bakayım. Aga yani bilmiyorum aga hani e, ne yapıyoruz, ne diyoruz. Bakalım bakayım, ben şu anda şöyle bir hafif bir etrafı şöyle bir kırıyorum abi.
Uyuz oldum benim şeyimi bak gördün mü sen? Köpek gibi bir şeyler yaptım şu anda uyuz oldum.
Ne aga? Bakayım, ben daha bakmadım aga senin tarafa. Bakayım mı aga, bakayım. Aga ne yaptın sen öyle? Kriptonik yapmışsın oraya bildiğin. Gözünü seveyim.
Aynen. Gaza geldi benim ya.
Aa sahi buradaki kazmayı bir dakika. Tamam.
El, mahsus geliyor mu? Elim ağrıdı şu anda tıklamaktan.
<laughs> Aga geliyor da ben o kadar fazla şey yapmadım ya. Ama ben ya ne bileyim osurak zaten direkt yok oluyor aga. Ama beni evet.
Aga işte zaman yok. Ne yapacağız ki zaten? Bir, bir dakika kaldı.
Ama bende şöyle bir sıkıntı var. Ee, taşlar pek osurarak yok olmuyor aga, öyle bir sıkıntı var yani, bakalım.
İşte, işte bu işte.
<laughs> Aga be ya. Seni yumruk çılgın yapacağım.
Aa süre başladı Ahmet. Süre başladı agam gel.
Aga. Bakayım. Var ya çok fena yumruk atacağım oğlum, bittin. Çok pis gazı geldim oğlum. Geliyorum oğlum. Geliyorum oğlum. Bittin oğlum. Bir dakika. Bekle. Gel at gel. <laughs>
Düştü lan uyuz olmuş. Ölmüyorum yalnız ya.
Abi bittin oğlum.
Bu ne böyle?
Abi tak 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 tak. Hayır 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 hayır. Sakın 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 sakın.
Hayır.
Abi Ender bittin oğlum. Sen bana git aga, yapma aga be ya. Adam bak beni düşürmeye çalışsana. Aga niye öyle yapıyorsun aga, direkt benim base'ime gidiyorsun? Haksızlık değil mi bu? Kırdım yününü abi, kırdım yününü abi.
Aga sen de çok fazla
Kırdım yününü, geliyorum abi. Yumruk çılgın yapacağım oğlum. Bittin oğlum sen. Geliyorum oğlum. Geliyorum abi, kırma. Osurma, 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 osurma. Abi. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ben kendi base'ime şu anda geri dönüyorum. Vallahi base'ime geri. Benim base'im çok tuzaklı.
Sergiliyorum aga. Reis sinirlendi aga benim şu anda.
<laughs> Bak bak. Bekliyorum seni burada Ender. O base tuzaklarla dolu. O, ben, o base'e geri dönmem, çok korkuyorum oradan. <laughs> Her yer tuzaklarla dolu.
Aga benimki Lord of Yüzüklerin Efendisi'ndeki kule gibi olmuş benimki baksana.
Aga seninki kriptonik'e benzemiş. İki osurdum yamuldu yalnız aga, bu nasıl böyle kriptonik?
O değil, sen bu odunlarını dönüştürüp daha fazla odun koyabilirsin de düşünmemişim ya.
Aga düşündüm de haksızlık olmasın dedim de yani biz öyle şeyler yapmayız.
Ya kesin.
Yani biz gücümüzle, kaslarımızla.
Aga uyuz oldum geldi az kalsın düşüyordum.
Ah.
Uyuz oldum şu anda sana.
Ha keşke inşallah ayağında sabun kayar. İnşallah ayağında golden apple takılır, aşağıya düşersin, amin. Düştün mü düşmedin, uyuz oldum.
Aga ben rushlıyorum o zaman sana ya.
Bekliyorum seni. Gel aga. Bekliyorum seni burada bak. Burası adil versus olacak, gel.
Aynı anda koşalım birbirimize.
Gel aga.
Aynı anda koşalım birbirimize.
Aha aga hayır yapmam aga öyle bir şey be ya. Çok riskli aga.
Aga o zaman dünyanın sonuna kadar buradan mı bekleyeceğiz?
<laughs> Aga gel gel benim base'e, senin kendi base'ine gel. Ben senin kendi base'ine bekliyorum yani. O kadar adamım yani. Ya başkası olsa kendim base'inde bekler.
Ne?
Gel bak seni bir kendi base'ine bekliyorum. Gel bakayım.
Aga saldırmadır geliyor.
Abi sayılmasın abi. Vallahi sayılmasın Ender. Ege vallahi aga ölümsüzüm çünkü, dur tape atayım. Vallahi sayılmasın. Aşırı uyuz oldum, yanlışla bastım. <laughs> Yanlışla bastım. <laughs> Yanlışla.
Yanlış bastım, gel şimdi başlıyoruz arkadaşlar, bunu saymıyoruz. Bunu saymıyoruz abi, bak bunu saymıyoruz, haksızlık oldu. Başlıyor musun? Başlıyor musun aga? Başlıyor musun? Golden Apple. Kazmayla falan vurmak yok, yumruk tamamen.
Ya
Abi bittin oğlum. Oha. Kaç can, canın kaç? Full mü canın? Gerçi hemen çoğalıyor da.
düşüren kazanıyor bunlar.
Aga. Yumruk çılgını yaptım. Oha. Ne yapıyorsun lan? Aha. Abi. Dünyanın sonu, dünyanın sonuna çıktım bir an. Sen ne diyorsun lan? Oh, oha. Abi kazandı, aşağı kazandım, aşağı düştün.
Aa sen de düştün ama.
Sen de düştün.
Ama ben ölmedim, ben hala yaşıyorum. <laughs>
<laughs> Bir dakika bir dakika, sadece ikimiz düşene kadar abi. Bunlar sayılmasın. Gel tape at bana. Tape at bir bana.
Aynen. Uyuz oldum şu an. Gaza gel.
Tape at bana. Bir dakika bir dakika bir dakika sakın.
Aa.
Geri zıpla, tam bir dakika şuraya blok koyayım. Geç çık aga tepeye.
Neydi o ya? Dur.
<laughs> Hazır mısın aga? Arkadaşlar vallahi yapacak bir şey yok çünkü. Aha buralar tuzaklar dolu. Gel yanıma aga.
Dur başla başla başla.
Başla abi. Sen ne ayaksın oğlum lan? Ben kırmızı Hulk'um oğlum.
Bir saniye. Bir saniye.
Ben kırmızı <laughs> Hulk'um oğlum. <laughs> Gekle geliyorum yanına. Neredesin bakayım? Aha ben kırmızı Hulk'um. Kırmızı Hulk. Oha aşağı düştü çıktı. Şansa bak. <gasps> Abi şansa bak.
Seni yok edeceğim Ahmet.
Ben kırmızı Hulk'um oğlum. Ben kırmızı Hulk'um. Oha. Oha düştü. Düşmedi. Düş. Abi düş.
Aa ben kaçıyorum.
Abi. <laughs> Korktun değil mi aga? Vallahi çok. Oha. Çakala bak. Sen ne ayaksın lan? Çakal benim kan. Oha.
Ne oldu, düştüm düştüm.
Abi düşüp geliyorum. Düşüp. <laughs> Yapma yapma vallahi yapma, çok korkuyorum şu an. Ender yapma vallahi yapma Ender, düşüyorum. Oha. Aha abi içeri. Aha. Ha düştün düştün. İşte bu be, işte bu be, işte bu be. İşte bu be. Ah işte bu be.
Ya öldürmek.
İşte bu be, işte bu. Böyle hatırlar seni. Oğlum yani kırmızı Hulk. Ya kırmızı Hulk'un yeneceği bekle abi. Şurada da bakar mısın abi? Gözlüklü Hulk her zaman kazanır abi. Yani dört buçuk.
Şimdi kendini öldürdün yanlışlıkla ama olsun artık.
<laughs> Ne?
O da benim filmimin e, mutlu sonu. <laughs> Filmlerde öyle oluyor yani.
<laughs> Ha, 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 anladım anladım tamam anladım aga.
Neyse.
Arkadaşlar yani ee, ya bu arada hani ilk yorumlarda arkadaşlar yorumlarda şunu bekliyorum. Hani ilk başta arkadaşlar sizce yeşil Hulk mu alırdı yoksa kırmızı Hulk mu alırdı arkadaşlar? Düşüncelerinizi lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Ee, şu anda sonucu gördüğünüz hani gerçek düşüncenizi yorumlara yazın. Hani yorumlarda ilk başta ne düşündüğünüz onu yazın arkadaşlar, gerçekten merak ediyorum.
Kırmızı Hulk'un olduğu bir film var mı hiç Ahmet?
Kırmızı Hulk'un olduğu aga ben çizgi film hatırlıyorum sanki, öyle bir çizgi film izlemiştim.
Yok, sadece Hulk. Sadece Hulk var. Aynen.
Ama film hatırlamıyorum, film olduğunu zannetmiyorum ya.
Ama gelirse bence çok güzel. Kırmızı Hulk versus şey gibi mesela Venom gibi düşün. Siyah örümcek adam, kırmızı örümcek adam gibi düşünsene. Kırmızı Hulk'la mesela yeşil Hulk versus atıyor. Nasıl olur aga?
Aynen bayağı güzel olur ya.
Abi bence var arkadaşlar, bak spoilerını verdim. iki bin on dokuzda böyle film gelecek bak. Ya aktörler bana söyledi, dedi ki e, Ahmet Aga dedi e, böyle film yapacağız dedi.
Bunu Minecraft'ta çek bize şimdi reklamını yap dediler.
Nasıl olur dedim.
O da çekti hemen.
<laughs> Yani dediler hani Minecraft'ta hani kırmızı Hulk versus yeşil Hulk versus attır dediler. Bakalım iyi olursa, kırmızı Hulk alırsa dediler, bunun filmini yapacağız. iki bin on dokuzda gelecek. Filmde de ben de olacağım. <laughs> Filmde ben de olacağım.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. E, bence inanılmaz güzeldi. Hani Hulk versus atıyor sonuçta, hani e, ölümsüz gibi bir şeyiz. Tamamen hani oyunun kendi e, Hulk'un kendi yumruğuyla arkadaşlar, kas gücüyle e, aşağıya atmaya çalıştık ve ben kazandım. E, ilk başta fail olarak F'ye bastım, onu saymadık zaten. Ondan sonra ikimiz aşağı düştük, onu da saymadık. Sonra V satıp e, tabii ki de kırmızı Hulk aldı bak şu anda. Kırmızı Hulk'u çok seviyorum. Neyse, hepini seviyorum.
Kırmızı Hulk ne kadar egoistmiş ya.
<laughs> Çaktırma aga be ya.
<laughs>
Abarttık aga, çaktırma be ya. Bilerek yapıyoruz ya.
Aynen, aynen abi.
Neyse arkadaşlar, o zaman hepini e, yavaştan videomuzun sonuna gelelim.
Şaka bak. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aynen, bu videoyu şöyle bir şirinleyelim abi. Yakında e, şirin şirin komposto ve savaşları gelecek.
Şirin diyelim mavi renk.
Hepinizi seviyorum.
Aga.
Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Heh, tamam, hadi bay bay.